Ateş etmeyin lan. Aha.
Over here!
Bu taraf. Selamünaleyküm. Amca mühimmatınıza hepsine çöktüm. Hakkınızı helal edin.
Another attack?
E, yakmam gerekiyormuş. Fitil işe yaramadı. Ananı avradını kaç Artyom. Kaç lan kaç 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 kaç. Ananı avradını. Eee. E maşallah. Bu kadar. Geliyorum geliyorum. Aha lavuk bizim yok, onun avradını amcayı darmadağın ettiler lan. Selamlar dostlarım. Nadide Oyun serimizin üçüncü oyunu olan Metro iki bin otuz üç Redux ile tekrardan karşınızdayım. Kaçıncı bölüm oluyor? Ya yedi ya sekiz. Hiçbir fikrim yok. Hızlıca devam ede basıp devam edelim.
Khan's appearance caught me by surprise.
Ha, en son hayaletlerde kalmıştık, doğru. En son yabancı yabancı garip grup şeyler kuruyorduk. Yeni amcamızla tanışmıştık. Hadi amca. Bu ee, trene atlamadan önce elektrik bütün o canavarları, farelerin büyümüş halini yok etmişti. Burada kaldık. Devam amca. Şuradan bir bakalım hemen birimize var mı?
Get onto the rail car. The tunnel should be all safe there.
Drezin nerede ihtimal güvenli oraya kolayca varırız.
We'll get there easily.
Drezin. Güney mi abi? Selamun aleyküm. Hadi artıyorum. Ateşlen abi. Bakalım artıyorum. Nereye oturdum lan ben? Oha. Oha bu böyle itmeli çekmeli değil motorlu kalitelilerden. Ver bakayım gazı amca. Ben de önüme iki yüz mermimiz var. Bunda kırk mermimiz var. Güzel.
Artyom, you have a noble mission.
Bir. Bir.
Do you really suppose that Polis will help you?
Sadece inanıyor musun? Ya da sadece inanacak başka bir şeyin kalmadı mı?
Or is there simply nothing else left to believe?
Ne anlatıyorsun be amca sen? Sen benim nereden biliyorsun görevim olduğunu?
You don't have to answer.
E vermeyin bir zahmet. Ne oluyor lan? Amca bak aman diyeyim. Aha. Bu ibneler daha küçük be ya. Bunlara ezeriz.
We'll arrive at the cursed station soon.
Lanetli istasyon. Yaratıklar durmadan saldırıyorlar.
The monsters' attacks have been unrelenting.
İnsanların çok çoğu istasyonu terk etti.
Most people have abandoned the station.
Çoğu. Geride kalan bir avuç talihsizde gidecek yeri yok.
The unfortunate few who remain have nowhere else to go.
Lanetli istasyon. Hayırlısı be abi. Aha. Hayaletlerden çıktık. Neredeyiz?
Khan led me into Cursed Station.
Lanetli. Han beni lanetli istasyona götürdü. İşimde, işimde hata yoktu.
The name was no accident.
Oranın sakinleri hayatta kalmak için sonsuz bir savaşa girmişlerdi.
Its people were locked in an endless war for survival.
Aman. Ne oluyor oğlum? İndik şey.
The station is under attack again.
Tekrar saldırı altında. Yardım edelim.
Let's go, lad. The defenders could use some help.
Hadi gidelim delikanlı. Sonuçlar biz yardım alabilirler. Aynen. Ateş etmeyin lan. Aha.
Over here!
Bu taraf. Selamun aleyküm. Amca mühimmatınıza hepsine çöktüm. Hakkınızı helal edin.
Another attack? Yes, they broke through the outer defenses.
Neyse onlar yerler. Bütün sakinler burada bir günde yaşayacağımızı sanmıyorum.
All the survivors are here.
Abi ben geldim ya, sen rahat olsana.
I doubt we'll live to see another day.
Ben seni yaşatacağım.
Where do the monsters come from?
As always from the left tunnel and from the crossing.
Nereden gidiyor? Sol tünelden, sonra da geçitten. Allah Allah.
We sent the demolition squad there, but they never came back. And there's no one else we could send.
Yardım gönderebileceğimiz başka kimse yok.
You are eager to avert your station's doom, Artyom, are you not?
Çevirmek istiyorsun değil mi Artyom? Cehennem buraya çoktan vardı. Yardım etmeliyiz. Edelim abim ya.
And here the doom has already arrived.
Şunu hemen bir tık tık basalım.
We must help. Find the remains of the demo squad.
Devam kalan, kalanları bul çünkü onların bombası vardı.
They had a bomb.
Sol tünelde ilerleyebildiğin kadar ilerle ve sonra kaç.
Move it into the left tunnel as far as you can, then run for it.
Patlama çok büyük olacak.
The explosion will be massive.
Oha. Bırakıyor mu amca beni?
As for the crossing, it's already been buried once, but looks like the Nosalises have dug through the cave-in.
Şeyinci zaten bir kere uçukta görün onu no, Nosalistler tekrar kazmaya yakınlarda bir hava kilidi vardı. Kesin açık bırakılmıştır.
There was an airlock close by.
Kilitleme ya da çökertmeyi dene.
It must have been left open. Try locking or collapsing it.
Amca bir şeyler dedin ama anlamadım.
I'll stay here with the survivors.
Onlarla beraber burada kalacağım.
Try luring the monsters towards us if there are too many.
Eğer fazla canavarlar bize doğru çekmeye çalış. Tamam. Bana göre beklendi yani. Yıkım birliğini, geriye kalanları bul ve bombalarını al. İç kapıyı patlatmak için bir yol bul. Hadi hayırlısı bakalım. Canavarlar geliyor. Ben iç birliği nereden bulacağım ki? Abi ateş edin. İç birliği. Abi. Tamam dur. Nereye gidiyorum? Ulan önümü... Öl lan. Oha. Bir şarjör harcadım. Tamam abi sıkıntı yok. Gelmeyin lan. Ha, ay. Ananı avradını. Lan öldük. Altıma bakmadan atladım. Kafama sokayım. Tamam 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 sıkıntı yok. Bir daha bir daha. Abi kusura bakma. Neredeydi lan? Merhaba. Önümü görmüyorum ki. Öldün mü? Öldün. Şimdi seni aldım. Ha, seni almışım zaten lan. Buradan aşağı iniş yok. Buradan buraya gidiş yok. Abi sende loot var mı? Var. Alalım. Onun avradını ne oluyor lan? Buraya indik. Ee? Tamam. Yat lan aşağı. Sende loot yok. Oğlum bize bu görevleri niye verdin ya? Tuzak var orada. Aa koruyucular. Abi dur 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 dur. Gölgelere çok fazla bakma deniyordu. Abi işim olmaz sizde. Biliyor musun? Abi seni aldık. Buradan mı ilerleyeceğim? Anlamadım ki. Ta- tamam. Şeyleri bulacağım ya. Lavukları bul deniyordu. Oğlum siz her seferinde de fazla fazla geliyorsunuz. Oğlum el lan sen de. Hah. Güzel baba. Abi atlayın falan demeyin. Ee? Oğlum bu tünel yıkılmış zaten, oradan geliyorsunuz. Abi tamam. Ben buna bakayım en iyisi, şu kitabı inceleyeyim.
Buradan devam abi, çık üste. Bu beni en azından nereye gideceğimi götürür. Abi burada gölgeler var. Merhabalar abi. İlerleyelim abi buradan. Buradan sola diyor. Oğlum az önce buradan geldik lan. Benimle maytap mı oynuyorsunuz? Ee, kalanlar yok oğlum o zaman, tamam. Ha bu kalanları al dedi. Onun için bir yol oldu. Burada bomba fa- ha bombayı al demişti. Bombalar nerede? Bana gelen canavarlar yok değil mi? Aha. Onanı avradını. Dur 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 dur. Burayı mı patlatıp şey yapacağız? Aha. Tamam burayı patlattık. Dur, dur lan dur. Tamam. Bir heal basalım, ölmeyelim. Bir load atalım. Dur oğlum bunu değil lan. Şey. Nereye gitmemizi gösteriyor? Buradan ilerliyorum. İlerliyorum abi. Abi ileride gölgeler var, haberin olsun. Beni geçirmezler yani. Aha sağdan. Tamam abi. Bidon bombayı yak. Yakma dur. Alıyoruz ilk baş. Bu bomba mı lan? Onu ne avradını bombaya. Tamam. Dur lan. Durun lan. Yatın valla. Abi bana değil, bana değil. Aynen başka yere git. Güzel. Abi yanlış anlamayın, size işim yok. Tamam o sağdaki buradan geçtim ama hakkınızı helal edin. Sizin bölgeye mi girdim? Soldaki yolda patlattık mı? Let's go baba. Hadi baba. İlerle ilerle ilerle. Burada nereyi patlatacağız lan? Dur oğlum bunu değil ya. Aha, aha tamam, karakter önü yürüyünce animasyonu çıktı. Koy baba bombayı. Çek fitili. Artıyorum kaç lan? Ne oldu? Ya yakmam gerekiyormuş. Fitil işe yaramadı. Ananı avradını kaç. Artıyorum. Kaç lan kaç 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 kaç. Patla bakayım. Tamam oğlum daha ne kadar kaçayım lan? Çok mu kuvvetli patlayacak? Ananı avradını. Eee. E maşallah. Bu kadar patlayacağını bilseydim. Abi dur artıyorum, sakin ol. Tamam abi. Geri dönüyoruz. Şu bizim amaca büyük ihtimal o şeyleri yapacak ya. Aletleri dua muda ederek açacak yine. Amca neredesin ya?
A big war at a small station is what.
Tabii be. Benim sayemde biliyor musun?
I won't be going further with you.
Ölmek gibi olmasın. Ya etmeyeceğim.
I'm still needed here.
Bana hala burada ihtiyaçlar var.
The tunnels have collapsed. If you still want to get to Polis, you'll have to take a detour.
Yoldan dolanman gerekecek. E abi göster yolu hadi.
You can get to the armory from here, and afterwards you will have to go through the stations belonging to the Reds and the Nazis.
Daha sonra Naziler ve Kızıllara ait istasyonlarını geçmek zorundasın. Benim soyadım Kızıl Bey'e geçeriz onlardan ne olacak?
Let's move.
Hadi gidelim.
The smithy is an independent station, so it should be no problem, but the Reds are another story.
Sonra sonra ona kırmızılar başka bir macera komşularını ispiyonlayacak yeni topluluk oluşturuyorlar.
They are building a new society, complete with all the lovely police state bonuses, like people informing on their neighbors.
Senin de benim bir tanıdığım var, onu ara. Andre the Blacksmith ismini söylersen sana yardımcı olacaktır. Tamam abi.
At the smithy, look for an acquaintance of mine, Andrew the blacksmith.
Abi.
Mention my name. He'll give you a hand.
Sen nasıl açtın? Bir dua ettin, hepsi kaçılıverdi be ya. Aa, lavuğa bak, bizim amca da bizden şey. Buradan mı? Oha. Lan biz nereye geldik? Mekana bak. Aman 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 aman.
A shrine to hope.
Orada bir türbe, bu zamanlar biz, bizi insan yapan şeylerden vazgeçemeyiz.
Even in these times, we can't relinquish the things that make us human.
Ha, vazgeçemeyiz de bu zamanda bunları yapıp türbede böyle tapmak çok mu mantıklı? Aha abi. Türbeye bunları verim bırakmış. Ben hakkını helal et çalıyorum ama. Vallahi yaptığım büyük şerefsizlik büyük ihtimal. Ne oldu lan? Aha. Aha. Amca kapıyı açıyor bizim için. Helal lan amca. Göster bize yolu be. Aç bakayım. Amca açamıyorsan yardım edeyim ha. Aman aman benim amcaya bak ne kadar da kuvvetli. Helal lan. Tamam sal beni gideyim. Hadi Allah'a emanet amca.
That's it. Get in.
İçeri girin. Sağ ol abi, girelim. Amca seni unutmayacağım, sen bana çok yardımın dokundu.
Remember, everything depends on you and you alone.
Sadece, sadece senin elinde. Allah Allah. Benim elimde olacak. Kime olacak?
Until we meet again. Goodbye, Artyom.
Goodbye Artyom. Görüşürüz amca. Özleyeceğim seni.
Armory Station was where most of the weapons in the metro were made.
Cephanelik. Cephanelik istasyonu metroda yapılan çoğu silahın bulunduğu yerde. Tam üstünde bir silah fabrikası vardı ve atom bombaları düştükten sonra çalışanların çoğu buraya yerleşti.
There had been an arms factory located above, and after the nukes fell, many of the workers settled here.
Hmm. Demirci Smith'i arıyordum ama ben onu bulmadan o beni buldu.
I was looking for
Atom bombaları mı dünyaya şey olmuş, patlatmış, yağmış. Onun avradını ne oluyor lan? Onu öyle. Amca biri kaynak yapıyor. Artıyor. Güvenli veya bakınma, atla. Aynen öyle artıyor. Evet, kaldığımız yerden devam. Lan ne oluyor öyle? Elektrik kaçan var, ne var? Onun avradını. Dokandı galiba bir şey. Neyse. Işığımızı açmayalım da. Kapı açılmıyor değil mi? Hayır. Ananı avradını. Lan bunlar düşman değil mi? Kim var orada? Abi artıyorum artıyorum. Işığı kapat hadi. Aynen be ya, gözümüzü aldı. Bu yeterli, içeri gir. Bu özgür bir istasyon. Aha. İyi, siz düşmancıl değilsiniz en azından cebinizde. Abim eyvallah, teşekkür ederim kapılar açtığınız için. Merhabalar, merhaba. Siz lootlayabiliyor musunuz? Tam merhaba abi.
Careful, kid. Our free station is under the watchful eye of the Reds.
Önümüz kızları gözleme altında. Göze batmaya çalış, anladın mı? Yok abi, benim işim olmaz.
Paranoia is the new game in town, so keep yourself below
The radar. You understand?
Anladım abi. Allah'a emanetsin, iyi bak kendine. Ben zaten öyle iki mermi alıp çıkacağım ya.
Attention!
Panik evrak kontrolü yapılmakta. Lütfen koltuk yani. Yolda düşman asla uyumaz. Ananı avradını. Ne evrağı lan? Bende evrak mevrak yok. Merhaba. Bu ne? Bu ne lan? Ee? Aa, kapıyı çaldık. Kaybol dedi.
Face to the wall, this is an inspection.
Arama dur oğlum, bizim arabayla çünkü.
What are you looking at?
Quit harassing me. I don't swing that way.
Seviyorum. Ne oldu? Selamünaleyküm.
And who are you? The comedian's boyfriend! Put your hands up!
Ellerini kaldır, tutuklusun.
You're under arrest.
Ne yaptım be? Ananı avradını. Lan ben ne yaptım?
All right, all right. Lay off.
Sessizce geleceğim.
I'll come quietly.
Ananı avradını. Ne oluyor lan? Oha.
Run! Stop or I'll shoot!
Koş.
I'm gonna kill Go!
Abi.
Let's get them! Come on, follow me!
Oha lavuğa bak. Koş lan koş. Artıyorum.
Go, go!
Lan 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 lan. Onun avradını. Lan artıyorum koş. Shift'e basıyorum. Bu kadar mı koşuyorsun artıyorum? Abi dur vurma. Abi dur vurma. Abi. Abi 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 abi. Koş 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 koş. Abi beni almadın, beni almadın, beni almadın. Geliyorum, geliyorum. Aha, lavuk bizim yok, onun avradını amcayı darmadağın ettiler lan. Ben kaçmaya devam. Tamam. Aha, yakalandık. Atladık aşağı bir anda. Ananı avradını. Oha.
If there's still a god left in our world, that day he was with me.
Abi o gün, o gün benim yanımdaydı. Harbiden öyleydi.
I had been rescued by Khan's friend, Andrew the blacksmith.
Bir arkadaş beni kurtardı Demirci Andrev. Sonradan benim komünist istasyonuna çıkış biletim oldu. Allah Allah, tam da o amcaya denk geldik, kurtaracak bizi.
He would prove to be my ticket out of the communist station.
But the only way goes through a goddamn battlefield.
Lanet bir savaş alanının içinden geçer.
The front line between the Reich and the Reds.
İmparatorlukla Kızılların savaşının ön cephesi. Aha.
You'll need a disguise. Take these overalls, put them over your clothes.
Bir önlü al kıyafetlerinin üzerinde Kızılların hazırlığın yerlerini savunmak için gönüllüler bir tren dolusu çağlağa doğrudan ateş hattına atacaklar ama sen trene kaçak bineceksin.
The Reds are rounding up the volunteers to storm the Nazi fortifications. They're about to send a train full of new recruits straight into the fire.
Biletin birinci sınıf olmayacak ama karşında da kanınla ödemek zorunda kalmayacaksın.
But you will be riding the train unannounced. Your seat won't be first class, but you don't have to pay the fare with your own blood either.
Askerleri taşıyan tren kontrol noktasını geçtikten sonra kendi başına olacaksın. Ben, tamam abi sağ ol valla.
Once the troop train has passed the roadblocks, you're on your own.
Büyük adamsın. Teşekkür ederim. Şunu alayım ben oradan. Amca senin sayende aha giydik kıyafetleri, tamam şimdi çak, çakmayacaklar bizi. Amcayı takip ediyoruz. Merhaba abi. Saç modelin güzelmiş, beğendim. Devam abi. Devam. Bu ne be ya? Bizim amcayı öldürdüler burada valla. Aha dur. O kötü oldu. O eliyle böyle alttan zınk dedi, sola işaret etti. Sola döndük ama. Bizim amcayı darmadağın ettiler. Aha helal lan. bir iki bir iki. Çek lan çek çek çek. Çek kendini.
Oha, bunlar konuşuyor. Abi bakın mı çok etrafa. Siz ne yapıyorsunuz lan, öyle yumruk mu attılar? Adam akıllı vur. Vallahi doğarım ha.
Visit the shops.
Bunları gez yeni falan ama zaman harcama. Trenin bir zaman çizgisi var ve seni bekleyecek hali yok. Abi çok seri alacağım. Merhaba. Ne var burada? Lazım değil. Değil de lazım değil. Bana silah ver baba. Dur şimdi A kırk yedi shotgun. Takas. Elinde ne var? Bu ne lan? Helsing metal shotgun galiba.
For you.
Bu şey atan. Deagle, shotgun. Başka ne var? A K var elimde. Bu ne lan? V S V isabetli güçlü bir taarruzu ve ortamda çalışmaya düşük namlu hızı ses çıkarmasını sağlar. Aha. Abi bunu alamam ki, param yok. Bu ne? Ha, piç zaten bu biliyoruz. O ne lan öyle cehennem soluk.
Nice gun.
Abi bunlar ne böyle ya? Neyse biz silahlarımızı özelleştirelim. Bizim silahlar iyi zaten. Abi A K'ye bir... Bu ne lan? Savaşın asker teknolojisi gece, gör-, gece görüşlü. Lazım değil abi bu kadar. iki x görme. Şöyle normal scope taksak. Ne bu? Susturucu. A K'ye. Aman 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 tak baba. Evet. Tamam. Ee, özelleştirme. Lazer mi? Lazım değil. Bir tane de scope takalım. Tamam. Bu yılan gibi oldu A K'miz. Shotgun'ımızı güçlendirelim, güçlendirebilecek. Nişan mı? Nişan lazım değil. Namlu takılı mı? Zaten takılı. Lazer, lazer de lazım değil. Seni yapmışık. Sende ne var bizde? Susturucu mu var bizde? Aynen susturucu var. Çok güzel. Sana aslında iki x takıp adamları lak luk vurabiliriz ama. Denesek mi? altmış yedi. Ulan bütün paramı da bitiriyor ibne. Başka ne vardı? Bu ne lan? Stok. Oha, bu, bu mantıklı. Bunu takalım. Yine paramız bitti. Abi yanlış bastım. İyi ekmek yedin he benim sayemde. Allah bereket versin. Merhaba abim. Abi bana mermi lazım. Şimdi. Senden çok var. Tabancadan satın al altı. Shot, shotgun biraz alalım. Bir tane alalım. Tabanca alalım. Yeter abi, param bitti artık.
Good deal.
Tren nerede lan? Bizim amca bu mu? Aha, amca bu.
It's okay, guys. He's with us.
O bizden. Eyvallah abi. Benim sa-, senin sayende.
Come on, jump into the hole, Artyom.
Atlayayım abi. Delik bu mu? Aha. Aha, not aldım. Parayı da attım cukkaya. Ne oluyor? Oğlum beni niye deliğe attınız? Işığı kapasaydık bari. Ne oluyor lan? Amca? Oğlum dur. Amca bende klostrofobi var. Bu duvarlar üstüme üstüme geliyor abi. Aa, tamam. Bunun altına yatacağım değil mi? Mevzu o. Çek geriye, çek geriye. Tamam şimdi altına çıkacağım.
Artyom, do you see the luggage hold?
Valizin sapını gördün mü? Ona ulaş. Ulaşayım abi.
Get into it.
Hadi bismillah. Artıyorum, yat bakayım. Allah. Çek kendini. Aa. Tamam.
Let's go, huh?
Vallahi iyi zula yaptın ha amca, bizi iyi soktun. Hadi baba. Ama baba biz önümü görmüyorum. Ters yattık galiba. Dönse miydik artıyor. Amcalar bizi ittiriyor ama.
Hey, Andrew, is it really safe in there?
Ne orası gerçekten güvenli mi? Raylara düştüğünü görmek istemem.
I wouldn't like to see him fall down onto the rails.
Abi yapacak bir şey yok. Çok konforlu değil.
Now that's no first class carriage.
Buradakiler zaten kesin ölecek. Demek gidecek ve burada dönüş bileti olmayacak demek.
But he's not as bad if he stays. He'll be going straight to Lubyanka, and that's a one-way ticket.
Abi sen de çok gaddarsın ama yine de yardım edeyim. Eyvallah. Cansın, balsın. Ama ben bir arkamı, ben götümle milleti görmek istemiyorum ya. Ben bir yüzümü dönseydim.
Okay, pick it up.
Aha. Ne oluyor lan?
It's okay. It's only two more.
Gayet iyi şanslar. Eyvallah amca, bak yardımın için çok sağ ol. Allah'a emanetsin. İstersen aramadan önce tüm aletleri kontrol etmenler ve seri seri. Yanımda savaşmayı istekliyorum. Mahalle çocuğu var. Senin davana iyi bir asker. Tamam abi. Bizim trene bir şeyler oluyor şu an.
Very well, son. We'll issue the weapon and uniform immediately. Now, get on the train.
Atla şimdi trene. Atla abi. Aha.
I
Nere? Onların üstünde şey ölüme giden yok. Hiç kimse de görmüyor mu beni o? Ne aptal adamlarsınız. Hı hı. Geldik. Buradan dalgamıza bakacağız galiba. Burada da kitabı koymuşlar Metro iki bin otuz dördü. Bir sonraki oyunun yılı galiba. Öyle yanlış hatırlamıyorsam. Aynen ilk kitabı iki bin otuz üç, ondan sonra kitabı iki bin otuz dört. Oyunda göndermeyi yapıyor. Neyse. Koydu bizi raylara. Hadi hayırlısı.
Places, everyone.
Geçin lan çabuk hadi, ben beklemekten sıkıldım. Koşun lan. Abi o lazeri bana tutma. Onun avradını, bunlarda da iyi ekipman var. Hadi babacım. Hadi babacım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aylaz aylaz davranmayın. Binin şu trene. Aa. Abi gazla. Herkes bindiyse. Emreden bütün birlikte gecikmeden trene binmeniz gerekmektedir. Tren aldıktan sonra esasında kalan bütün cephe askeri kaçak olarak kabul edecek, vurulacaktır. Ananı avradını, bu ne gandarlık kardeşim ya. Abi adam unutmuş.
Why did you join the army?
I followed my political beliefs.
Oha.
As for me, I'm here for the dough. How about you?
Mangır ne var?
Me? Join the army, they said.
E, gör dediler.
See the world, they said.
Ha.
Huh? My father was a Red Army soldier, and his father as well.
Göreceksin bakalım. Gidip orada ölünce
It's the family tradition.
yani aile geleneği.
So tell me, lad, is it also your tradition to lose arms and legs on the battlefield?
Oha, tren birden uçmaya başladı.
They were happy to make those sacrifices.
Abi siz konuşuyorsunuz kendi kendine ha.
Sure. Drunks and fools are happy too.
Tabi tabi.
There's a black capsule in my ammo pouch. What is that?
Antibiyotik falan mı?
An antibiotic?
Aha ne lan o?
No, it's cyanide, in case the enemy captures you.
Siyanür. Aha. Aa, düşmanın eline düştün mü siyanürü bir çekiyorsun.
God forbid suicide.
Yarım saate mefta.
I go straight to hell.
Listen, altar boy. A Nazi prisoner is going to hell anyway.
Ne ne de olsun.
Trust me, the pill is faster.
Olsa bana inan. Hap daha hızlı.
I could never take my own life.
Hapmış lan içecek demiş.
Don't give me your pill.
I'd rather swallow two than rot in one of their stalags.
Topları uçurmaktan onlardan iki tane yutmayı ederim. Aman bu amca çok şey çıktı bak oradaki amca. Neyse iyi, yeni bölüme geçtik.
Even the apocalypse didn't stop us from killing one another over ideology.
Savaş. Kıyamet bile ideolojiler üzerine birbirimizi öldürmemizi durduramadı. Naziler ve komünistler arasındaki cepheden geçmek üzereydim.
I was about to go through the front line between the Nazis and the Communists.
Onların daha önce savaştığını ve Nazilerin yenildiğini duymuştum. Allah Allah.
I've heard they once fought another war.
Burada kalalım ya bölüm dört savaşta. Dur bakayım loading attı. Bu trenle devam ediyoruz mu? Tamam, bu trenle devam etmeden inşallah devam eder oyun. Dostlarım videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İstediğiniz yorumu, görüşünüzü belirtebilirsiniz yorumlarda. Hepsini okuyup cevap veriyorum. Merak etmeyin. Hepinize iyi günler.